Merhaba arkadaşlar, size bugün harika sürprizlerim var. Evet, daha önce söylemiştim. Ben ipek kozası öğretmeniyim. Bugün ipek kozasından çok harika bir lale çiçeği yapacağız. Lale çiçeğinin tamamıyla da çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir kızımın nişan tepsisini oluşturacağız. Birkaç gün içinde aşama aşama hepsini size atacağım. Söylediğim gibi ev dekorasyonu ile ilgili her alanda ipek kozasını kullanabiliyoruz. Gelin konseptlerinde nişan tepsisi, gelin tacı, gelin çiçeği, sonra lohusalık durumları için çiçekler, işte terlikler, her şeyi yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bunlar bizim lalelerimizin ana temel yapıları olacak. Kozanın içindeki bu tırtıl da bir süre sonra yaşasaydı kelebeğe dönüşecekti. Dış yüzündeki bu gördüğünüz malzeme de ipeğin ham maddesidir. Bununla iplik üretilir. İpek ipliğin yapım şeklidir. Koza bana çok şey katmıştır. 15 yıl kadar bu işe emek verdim ben. Ama şöyle bir durum var. Söylediğim gibi bu işten ayrılmam gerekiyordu. Bazı dış sebeplerle, yoksa işin kendisiyle ilgili o kadar güzel anılarım var ki zamanla tabii hepsini anlatacağım size. Bana diyorlar ki o kadar çok anın var ki mutlaka bunu insanlarla paylaşmalısın. İşte böyle laleleri oluşturduktan sonra nişan tepsisi yapacağız. Aşama aşama göstereceğim hepsini. Nişan tepsisinin yanına mesela gelin el buketi yapılabilir. Böyle hazır çiçekleri kullanmak yerine bundan yapıp da hatıra olarak hem uzun bir süre saklayabileceğimiz bir el buketi de yanına çok güzel olur. Bunu ben sürpriz yapıyorum. Kızımızın nişanı bir süre sonra olacak. Şimdi bu videoyu görünce kendisinin olduğunu da bilmiyordur açıkçası. Ondan sonra anlayacak ki kendi için yapıyorum. İnsanları sevindirmek çok güzel tabii. Öyle değil mi? Bilemiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ama el sanatı ölmemeli. El sanatları insanların mutluluğu için duyguları daha güzel ifade eden bir sanat dalı. Bu şekilde. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.